Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adopt Me'de trade yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün Shiba Inu bizim ride'ımız var. Siz bilmiyorsunuz. Bir de bizim atımız, iki tane ride'ımız oldu arkadaşlar. Biz <clears throat> Griffin'e karşılık vermiştik arkadaşlar. Biz Griffin'e karşı iki tane gördüğünüz gibi. Atla bu Shiba Inu atı göstereyim ilk önce size. Atımız da çok güzel oldu. Biz onu giydirdik bir atımızı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi at da böyle bir şey. O da güzel. Shiba Inu'yu ben hem yolda gösteririm. Ben birazcık atla gezeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar onu gösterelim şimdi. Aa, X'in önündeyim şimdi. Şu an arkadaşlar bilgi, bu, bu bilgisayarda şey şey olduğu için birazcık geç açıldığı için hiç evler falan petler gözükmüyor. Bakın gördüğünüz gibi bu da şimdi gelsin bakayım bir ekran. Bunu da gösterelim. Böyle bir şey arkadaşlar Shiba Inu'da. Arkadaşlar sizce hangisi güzel? İkisi de ultra rare ama hangisi daha güzel yorumlara yazmayı unutmayın. İkisi ultra rare bu arada. Hangisi güzel yazın lütfen. Evet, atımızı alalım. <clears throat> Atla. Buraya binelim gidelim. Hot dog sandım da koyacağım. Arkadaşlar biz siz siz yokken videoda değilken dün şey olmuştu. E, biz şöyle bir kampanya başlatmıştık çocuklara. Bak on hot dog buy, on hot dog alana koala koala veriyorduk. elli liraydı. <laughs> beş yüz lira kazanacaktık ama şimdi yapmayayım, boş ver video değil. Ama at da çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar e, avatarımı yenilelim. Arkadaşlar bizim şöyle bir şeyimiz var. Avatarımızı yeniledik. Evet. Saçım ne oldu lan avatarı yenileyince? Tam gelin bakayım trade'a. Bunlarda da hiç trade olmaz ha. Please ne diyor bir dakika dur. Sen gel bakayım buraya. Okey. Tamam. Kabul etmiyor ki ben buna nasıl vereyim? Tam burada bu map'te de çok güzel yapacak trade'ler yok. Nasıl trade yapacağız ki burada? Trade falan yapamayız biz burada. Uf, olmuyor. Bir dakika dur. Abi daha atayım bunu. Kabul ederse hadi. Ona bir Shiba'yı verelim. Adı ne lan kedisinin? Bir dakika. Ben bundan verecek değilim deyince. Şunu Lisa'ya verelim. O da demin bizi trade attı. Ha. Shiba Inu. O bu ben veririm. Bir dakika dur. Shiba Inu. Bir dakika. Atı verirsem o fly verir misin? Bir dakika. Atı verirsem o fly verir misin? Fly'ı. Ver bakayım o fly'ı bana. Pişt, fly istiyorum. Lan fly fly fly. Ben arkadaşlar ona fly red panda diyeceğim lan. Fly red panda lazım bana.
Fly Red Panda. Fly Red Panda yazdım arkadaşlar. Fly Red Panda, Fly Red Panda yazdım. Fly Red Panda versin. Bu Lisa, Lisa. Lisa'ya şöyle bir atı verelim. Fly Red Panda. Verirse veririm yani. Değil mi? Fly çıkarttı. Ne var ki başka, ne vereceksin? Kötü bir şey direkt deyince buna girer şekilde kaç. Oo, güzel güzel, dur dur dur. Bu my, ben Türk diyor birisi. On fly attım. <clears throat> Kabul ederse etsin. Bir daha atayım. Bir daha attım. Kabul etti. Hmm, ama bakın bunu çıkartalım, biz bir Shiba'yı verelim. Shiba'yı verelim ben. Verirse muhteşem yani bu. Ama arkadaşlar ultra olduğu için bu o işte şey yapıyor. Derecede bassam mı? Ama ya ben basayım bence. Yok ya, basmıyorum. Bay bay. Ama bir pet daha koyarsa veririm. Ben, ben ona two pet diyeceğim yani. Ne demek? İki pet koy demek. Lisa falan yatıyor maalesef. And two pet. Two pet. İki pet, iki pet, iki pet. Two pet, two pet, two pet. İki pet dedim. Bir tane daha koyarsa vereceğim. Koymuyor. Two pet, two. Two pet, two, two pet, two, two, two. Da two pet, two. Anlamıyor ya. Son şans olsun. Tekrardan yazalım. Two pet. İki pet oğlum, iki. İki pet anlamıyor mu? Okuma yazmam mı yoksa? İngiliz mi değilsin, anlamadım. Benim İngilizcem sadece o kadar işe yarıyor bence. Bir tane daha ver. Vermezse çıkıyor. Hadi. on saniye boyunca hiçbir şey vermezse, acep de basarsa vermeyeceğim. Versene oğlum. Yazıyoruz. Bunun İngilizcesi yok. Bu İngiliz değil. Bay bay. Sıradaki kişi bu mu? Ay buna daha demin vermiştik herhalde. Bilmiyorum. Unicorn gördüm orada. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Orada unicorn gördüm bir tane. İçeriye girdi, çıktığında bak, çıktığında. <coughs> Çıktığında direkt trade vereceğim. Bence at verelim hani ama dur, Shiba Inu ride'ı verelim. Belki o ride falan değildir belki. Shiba Inu'yu veririz. Çıksın bu içeriden. Alo. Hadi çıksın. Lan ben yanlışlıkla mega başlıyorum. Tam kalsın. Çıksana.
Çok tatlı. Şşt, araba geliyor. Allah çıktı. Vallahi çıktı. Ben ne yapayım? Çıksana oğlum. Ha. Kim lan onlar? Nerede o? Lan onu kastı arkadaşlar, bir dakika. Nereye gitti şimdi o? Ben onu nereden bulacağım? Şu olabilir mi? İçeri mi girdi, dışarı mı girdi? Ben hiç anlamadım. Söyleyeyim. Başınızı kapatma şunu, Allah Allah. Nerede o unicorn? İçeriye mi girdi? Şu ne? Bu mu? Bu mu? Ne diyor? Hiçbir şey anlamadım. Ha bir dakika, bu mu? Ha, kurbanlık. Nadal ismi. <laughs> Yürü, yürü, yürü. Ben unicorn bak bekliyorum. İçeri gireyim. <clears throat> Oo, içeriye geldim. Nerede o kız? Unicorn, ha, unicorn bu mu? Bir dakika, elinde ne var onun? Ata bak ata. Unicornsuzlar lan bunlar. Kaç. Nerede lan? Unicorn'u kaybettim. Unicorn. Neredesin unicorn? Unicorn gel buraya, neredesin? Neredesin? Unicorn'u kaybettik. Arkadaşlar ne yaptık biz? Unicorn, unicorn gitti. İçim, içim acıyor lan, unicorn nereye gitti? Ya lan unicorn neredesin? Şu, şu çocuk kim lan orada boş boş oturuyor. Bunu, bak şu kız da minicik, bu kız da olabilir. Gel buraya kız. Gel buraya kız. Gel buraya gel. O bana trayda taş atmadı. Gel lan buraya, sen misin? Şu, şunu çok merak ediyorum. Bu değil aslında. Bak bir tane bebekti değil mi o? Dog çıkarttıysa bu değil yüzde yüz. Normalde şu, bir dakika dur. Sen mi yoksa sen misin? Düşünüyorum. Hmm, bu değil. Bence ama yine de atalım. Ne diyor? Abi verelim bakalım. Verelim. Bana ne verecek? <laughs> Vermeyeceğim düşündüğüm şeyler olduğu için. Ha bak bu olabilir. Bu olabilir. Lan. Bak bu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Koalası var çünkü. Koalalar, koalası olanlar unicornu vardır. Bizim de olması lazım işte. Koalamız var çünkü bizim. Unicorn'u kaybettik. Vallahi trade'i de reddetti. Aha aç, açtı açtı. Hadi unicorn var mı sende unicorn? Hadi hadi oğlum. Pişt, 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 pişt. Unicorn verir misin lütfen? Fly varmış. Hmm, versene mi? Kom, bu rear, bu var. Vereceğim. Verirse veririm. Dın dın. Oo, fly. Bir alkış alalım lütfen. Seyirciler, alkış, fly'ımız oldu. Aa, fly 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 fly. Fly, fly, fly. Bununla daha güzel trade'ler yapacağım şu an. Fly'ımız olacak. Bakın. Bakın çok güzel. <laughs> Bakın size göstereyim. Muhteşem, muhteşem. Bakın. Aha fly oldu fly. Allahu Ekber.
Selamünaleyküm. Fly kim ister? Lan Brawl Stars mı oynuyor oğlum, ismi Spike koymuşsun. O ya Dragon dur, dur, dur. E, bu da bu da Legendary sonuçta. Bu kızın mı acaba? Bu kızın olabilir. Bu kızın. Konuşalım. Sana şunu versem. <coughs> Bir şey verir misin bana? Verir misin Dragon'da? Zorlama. Hadi ne oldu? Hadi gel bakayım şimdi sen. Aa işte daha demin ver istemiyorduk. Gel bakayım sen şimdi. Bak şimdi bak. Ondan arkadaşlar izleyin. Vermez gidecek, bakın çıkacak şimdi. <laughs> Arkadaşlar izle şimdi. Vermez ki deyince de basacak. O basmayacaksa ben basarım. Herkes atmaya başladı lan trade. Attım. Ne verdi bir dakika, bu ne verdi bakalım. Şşt, bu ne lan? Al o zaman iyice içinden, içinden geçelim çocuğun. Çocuk direkt delince versin. Al sana bu. Al sana bu. Çocuk içinden geçsin. Çocuk delince. Ne istiyorsun oğlum, ben bu dili bilmiyorum. Bak yandaki şu mouse'u hareket ettirdim. Bu dili bilmiyorum. Hepsini bilmiyorum. Pet diyor büyük ihtimal. Fly verelim. Oh. Oh. Bunun dragonu vardı sanki. <clears throat> Hot dog standını koyayım ben hemen. Gelin buraya. Bak bende var. <laughs> Bende ondan var. Hatta daha güzelinden. Bye bye. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.